Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Stitch açacağız ve Stitch'in olmazsa olmazı, yani arkadaş olması gerek. Labubu açacağız, açacağız. Bakalım e, nasıl bir şeyler çıkacak. Ben biliyorsunuz ki açmıştım. Secret çıkmıştı. Bu sefer Secret değil de buradan bir dakika. Buradan hangisini istiyorum diye sorarsanız göstereyim. Bunu istiyorum. İş umarım secret çıkmaz. Sadece secret çıkmasını istemiyorum. Bunu istiyorum. Umarım mor çıkar. O zaman ee, ilk önce Stitch mi Labubu açayım. Şöyle göstereyim. Stitch'imi şöyle bir yana koyayım. Ben ilk önce en e, sevmediğimden başlıyorum. O yüzden Labubu açıyoruz. Dediğim gibi mordan istiyorum. Dur. Acaba cırtlayacak mı? Sesi duydunuz mu? Biraz cırtlar. Bakın biraz da açayım. Dur lan. Açılmıyor. <laughs> Şaka gibi. Heh, tamam. Ay açamıyorum. <laughs> Açma çabaları. Biraz. Cırtlıyor, duydunuz mu? Açtım arkadaşlar. Ay. Ne çıkıyor acaba? Çok merak ediyorum. Bir daha umarım bir daha çıkmaz. Aa, ben görmedim. Görsem hemen merak ediyorum. Bir dakika daha açmadım. Göstereyim. Secret çıkmaz umarım. Çok secret gibi hissediyorum. Aa, bu acaba ne ya? Gözü zaten gözü kapalı yok. Gözü kapalı olsaydım gözü kapalı asla istemedim çünkü gözü kapalı çok kötü oluyor. Açıyorum. Oh. Açtım. Umarım secret çıkmaz. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Ben gözümü kapattım. Ee, düz mü ters mi bilmiyorum. Ve açtım. Ya hayır. Secret çıktı, secret. Secret. Yine mi secret? Artık secret çıkmasın. Ee, çanta çarmı. Ya ben mor istiyordum arkadaşlar ya. Şuradaki moru istiyordum. Neyse şu poşetimizi böyle. Secret çıktı artık, yapacak bir şey yok. Poşetimizi şöyle koyalım.
Ve artık en istediğimi alalım. Bana bundan secret çıktı. O yüzden bu sefer gözü şu gözü kapalı asla istemiyorum. Ee, şunu istiyorum. Şunu istiyorum ve şunu istiyorum. Ee, ve şunu istiyorum aslında. Başka istemiyorum yani. Secret çıkması yeter çünkü hepsi secret çıkıyor yani. Şimdi açacağız. Cırtlayacak. Sesi dinleyin. Bir dakika. Açıyorum. Cırtladı. Cırtladı. Bayağı bir cırtladı. Açtım. Ya bence bakın bence o pembe olan çıkacak. Bakın gözleri <gasps> gözleri var. Gözleri var. Hissediyorum. Gözleri var. Gözleri var. Gözleri var. Gözleri var. Şurada gözleri var. Tamam. Gözü kapalı değil, rahatladım. Ee, ne olabilir? Ya dondur dondurmalı bu. Kesin dondurma. Elinde bir şey var. Açıyorum. Açtım. Açtım. Ne çıkıyor arkadaşlar? Gözümü kapattım. Arkadaşlar bence şu an gözüm kapalı bu arada. Bence şey çıkacak. Ee, dondurma çıkacak. Vallahi gözüm şu an kapalı. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Bakalım. Ne çıktı arkadaşlar? Ne çıktı? Bak bak. Bakar mısınız? Ne çıktı? Şimdi ee, kartı da var bu arada hepsinin içinde. Şimdi lavuk, lavuklardan istemediğim çıktı. Şimdi gözümü açıyorum, hazırsınız. üç, iki, bir. <gasps> Secret. Ya ama Secret seviyorum ama hep aynı çıkıyor arkadaşlar. Ee, bu arada ben şey alacağım. Neydi lan o? Ee, aa, Son Angel alacağım. Son Angel da açacağım. Acaba ondan ne çıkacak? Umarım aynısı çıkmaz. Şöyle göstereyim. Gene Secret çıktı şu yani. Secret bu çıktı. Karşılaştırabilirsiniz aynı sonuçta. Ve ben şunu çok istiyordum ya. Şu üçünü çok istiyorum. Ama bir daha alacağım bakalım. Çıkarsa çıkar yani. Ama ben çok eğlendim arkadaşlar. Siz ve Labubu'yu açarken özellikle sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.